Kararınıza bağlı.
Başkanım 100 binlik plan da böyle bu şekilde değiştirilsin diye talebimiz var.
Yani onu Büyükşehir Belediye Başkanı talep etsin. Onun işi yani o biz talep edemeyiz.
Çevre Şehircilikten talep edeceklermiş. Değiştirmesi şimdi onu da kararlaştırmışlar.
Tamam, onu bir talep etsinler, ondan sonra bakanlık nezdinde bakarız. Tamam mı?
Karar alınırken de orada ifadeleri kullandık. İlgili arkadaşlar detay komisyon raporuna herhalde ifadelerini yapmışlardır. Yapılan bölgeyle ilgili plana yapılan itirazların bütününün kabulüne, çünkü aynı en şeyde doğrultuda itirazlar yapılmış gibi itirazların hepsinin kabulüne, bu kabul edilen itirazlardan sonra yukarıdan aşağı 100 binlikten aşağıya planların yeniden değerlendirilmesi şeklinde bir karar alındı.
Bir sürü yer varken niye orası? Ya bir sürü yer yok. Ve burada bir yanlış bilgilendirme var. Mezitli'de ne hazine arazisi ne orman vasfını yitirmiş böyle büyük bir arazi yok. Bulunsun. Şimdi bundan sonra belki değişik plan süreçleri işleyecektir. Ya eskiye dönülecektir. Eski yere tekrar işaretlenecektir veya yeni bir alan bulunacaktır. Nazım planda tabii ki düşünülecek veya 100 binlikte de hiç olmazsa en kötüsü biz arkadaşlarla toplantı yaptık. Esnaf diyor ki biz size güveniyoruz. Güveniyoruz ama onların istediği de bu. Minimize bir parayla bir sanayi sitesinde iş yeri sahibi olmak. Yani olmazsa yer bulunmadı. Bunun etrafını, onu da yanlış aktardılar. Bizim billboardlara benzer şekilde tüm batı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi görsel kirliliği ortadan kaldıracak şekilde biz kapatırız, üzerine resimlerle boyarız ve herhangi bir şekilde çevreye zarar vermeyecek hale de getiririz. Onlar da aman aman buradan hemen gidelim diye bir şeyler de yok. Ama olmaması gerekir de bunu da tekrarlıyorum. Kent içerisinde.
Ben sadece sorduğum soru şu. Binlik plan 5000'le uygun mu uygun değil mi? Evet ya hayır. Tek iki kelime. İki kelime. Başka bir şey istemiyorum. Uygundur ve uygun değildir. Bu. Bunu gerek Zekeriya Bey şehir plancısıdır, gerek başkanımızdır. Bir söyle uygundur ve da değildir diyecek. Hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Daha önceki aşamada nelerin olduğunu da konuşmak gerekiyor. Arkadaşlarımız konunun birinci derecede muhatapları belediye başkanı ve imar komisyonu üyeleri adına da nitekim sizin şerhiniz dışında bu oy çokluğuyla geçmiş. Yani sizin dışınızda herkes evet demiş bu olaya. O komisyon üyeleri adına da İmar Komisyon Başkanı konuştu. Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Diğer